Zuhal.
Buyurun hocam.
Ee, Yasemin'i gördünüz mü? Yukarıda mıydı?
Yasemin yok, yukarıda değil. O biraz önce çıktı hocam.
Çıktı mı?
Hı.
Nereye gittiğini söyledi mi?
Eve gidiyorum dedi ama.
Neyse. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.
Görüşürüz hocam.
Ah be Yasemin. Ah be Yasemin.
Bırak dedim.
Öldüreceğim seni.
Yasemin.
Öldüreceğim.
Bırak şunu. Bırak.
Burak.
Bu mu yani Yasemin? Böyle mi yaşayacaksın bu evde bundan sonra? Ha? Elinde bıçakla mı açacaksın kapıları? Bana haber vermeden hastaneden kaçar gibi çıkmışsın.
Eve geldim Burak. Ayrıca gittiğim her yeri sana haber vermek zorunda mıyım?
Görüyorum. Görüyorum bayağı güvende olduğun evine gelmişsin. Zaten ben seni neden merak ediyorum ki, değil mi? Sen kendini savunacak yöntemi bulmuşsun zaten.
Çünkü korktum. Ya ne bileyim, sadece kendimi savunmak. Sen niye bu kadar sinirlisin? Ha, size gelmediğim için mi sinirlisin?
Buranın sana iyi gelmeyeceğini defalarca kez söyledim sana Yasemin.
İyi de ben sana size geleceğim diye bir şey söylemedim ki. Eğer buna sinirliysen bil yani.
Ayrıca buraya çat kapı gelen, kapıyı kıracak gibi yumruklayan da sensin Burak. Nasıl bir tepki vermemi bekliyordun ki?
Ha, senin elinde bir bıçakla kapıyı açman çok normal bir hareket yani. Bunu mu anlamalıyım ben, bu mu yani?
Burak korktun diyorum. Neyi anlamak istemiyorsun?
İşte bu yüzden zaten burada kalmanı istemiyorum Yasemin. Bunları yaşama diye bize gelmen için ısrar ediyordum sana.
Tamam Burak. Tamam karışma bana ya. Bu benim hayatım. Sen kim oluyorsun da böyle konuşabiliyorsun?
Karışacağım. Karışacağım çünkü hata yapıyorsun Yasemin. Göz göre göre hata yapmanı, daha fazla kendine zarar vermene izin vermeyeceğim.
Sana ne Burak benim hatalarımdan? Sana ne ya?
Ne demek sana ne ya? Bak Yasemin, sen beni umursamıyor olabilirsin ama ben seni umursuyorum. Anladın mı beni?
İstemiyorum. Anladın mı? Beni umursamanı falan hiçbir şey istemiyorum. Ayrıca kim dedi sana buraya gel diye?
Sevdiğim kadının yanında olmak ne zamandan beri suç oldu ya?
Burak gider misin? İstemiyorum ya.
Demek istemiyorsun ha?